Merhabalar değerli YouTube izleyenleri. Defne yaprağının birçok faydası olduğunu duymuşsunuzdur. İltihaplanmalara, bakterilere ve mantarlara karşı çok etkili olduğu bilinen bir gerçektir. Fakat yakmış olduğunuz defne yaprakları kesinlikle olayı başka bir boyuta taşır. Hem yapı olarak hem de içerik olarak oldukça güçlü bir yapıya sahip olan defne yaprağının sağlık açısından da oldukça faydaları vardır. Çayını içebilir, yemeklerinize katabilirsiniz. Fakat bugün bu özel bitkinin bir başka etkileyici faydasından bahsedeceğiz. Yapmanız gereken oldukça basit. Bakır veya çelik bir kaba birkaç tane defne yaprağını koyun ve yakın. on dakika bekleyin. O mis kokusu havaya yayılırken sizden de bakın hangi dertleri alıp götürüyormuş. bir. Defne yaprağı yakmak baş ağrısına çok iyi gelir. Defne yaprağı yandığı zaman yaydığı güzel koku baş ağrısına ve yorgunluğa iyi gelir. Sizi rahatlatır ve ağrınızı azaltır. iki. Anksiyeteye iyi gelir. İçerdiği linalol anksiyete ile savaşır. Amerikan Anestezi Hemşireleri Derneği'ne göre on dakika boyunca yanan defne yaprağı koklamak çok daha iyi hissettiriyor. üç. Solunum sistemini rahatlatıyor. İçerdiği migren ve ojenol akciğeri ve nefes yollarını temizler. Daha rahat nefes almanızı sağlar. Aynı zamanda çok iyi de bir balgam söktürücüdür. dört. Diyabete faydalıdır. Kandaki glukoz ve trigliserit seviyelerini düşürdüğü bilinir. Bunun için çay içilebilir. Yemeklerde de kullanabilirsiniz. Ayrıca kalp fonksiyonlarını arttırmak ve kan şekerini kontrol altında tutmak için defne yaprağı tavsiye ediliyor. İçerdiği antioksidanlar insülin üretimini artırır. Bu da diyabeti kontrol altına tutmaya yardımcı olur. beş. Kalbi daha iyi çalıştırır. Defne yaprağında bulunan rutin ve kafeik asit kalp fonksiyonlarının daha iyi çalışmasını sağlar. Rutin kılcal damarları güçlendirir. Kafeik asit ise kolesterolü düzenler. altı. Ağrıyı keser. Defne yaprağı baş ağrısı ve migrene iyi gelir. Defne yaprağı aynı zamanda eklem ağrılarına, artrite ve diş ağrısına da iyi gelir. Bir bardak defne çayı ile vücudunuzdaki birçok ağrılardan kurtulabilirsiniz. Bunun için bir demlikte birkaç tutam defne yaprağını demleyerek içebilirsiniz. yedi. Bağışıklık sistemine iyi gelir. Defne yaprağı A ve C vitaminleri bakımından zengindir. Bu vitaminler sayesinde bağışıklık sistemi üzerinde oldukça güçlü etkileri vardır. A vitamini başta burnu, gözleri, boğazı, ağız boşluğunu, sindirim sistemini olmak üzere akciğer zarını korur. Bu sayede bakteriyel ve viral enfeksiyonları önler. sekiz. Sindirimi rahatlatır. Mide ve bağırsak sorunları ve çölyak hastalığı için defne yaprağını kullanabilirsiniz. Mide ve bağırsakta gazdan dolayı oluşan şişkinlikleri giderir ve proteinin sindirilmesini kolaylaştırır. Bu sayede hem şişliğiniz iner hem de kendinizi daha iyi hissedersiniz. dokuz. Kepek giderir ve oluşumunu önler. Tek yapmanız gereken soğuk suya defne yapraklarını koymak ve saçınızı şampuanladıktan sonra bu su ile durulamak.
Bu şekilde kullanıma başladıktan sonra kepek probleminiz kaybolacak ve tekrar ortaya çıkmasını önleyecektir. on. Böbrek taşı düşürmenize yardımcı olur. Özellikle defne yaprağı çayı böbrek iltihaplanmalarına ve böbrek taşlarına çok iyi gelir. Bir bardak suya üç dört adet defne yaprağı ekleyin. Suyu kaynatın ve süzün. Günde iki kere bu çayı için. on bir. Uykusuzluğu giderir. Çayı da tütsüsü de sizi rahatlatır. Sinirlerinizi gevşetir ve sakinleştirir. Sizler de evinizde çok basit bir şekilde defne yaprağı yakabilir ve defne yaprağı çayı içebilirsiniz.